Bu pek iyi değil. Yani eğer ben batarsam hepimiz birlikte batarız ve bizi hepsini birden banlayamazlar, değil mi? Ve evet, yaptılar. Şu anda yaklaşık 2000 Counter Strike 2 oyuncusu bir yıllığına banlı. Ve takvimine bak. Yarın herkesin banının kalkacağı o gün. O yüzden bugün konuşacağız. Nasıl buraya kadar geldik? Hangi skinler bir yıllığına ban yedi ve o skinlere ne oldu? Ayrıca yarın herkes unban olduğunda neler olacağını da konuşacağız. Hadi şimdi zamanı biraz geri saralım. 2024 Ekim ayına gidelim. Videoya geçmeden önce size bu videonun sponsoru olan Skins Monkey'den biraz bahsedeyim. Skins Monkey kullanımı çok kolay olan bir CS takas sitesidir. Aradığınız skinleri rahatlıkla bulabileceğiniz şekilde tasarlanmıştır. Buna ek olarak bu kısımdan burak cs kodumu kullanarak bedava bir şekilde 5 dolar ve %5 bonus kazanabilirsiniz. Kendi verdiği bonusla beraber %35 oluyor. Bu cidden fazla. Hem de çok fazla. Ayrıca ücretsiz bir şekilde buradaki görevleri yaparak çekilişlere katılabilirsiniz. Takas süreci çok basittir ve dakikalar içinde eşyanız envanterinize gelecektir. Boom! İşte bu kadar basit. Devam edelim. 2 Ekim 2024'te Armory Update geldi. 3 yeni koleksiyon, yepyeni charmlar ve Desert Eagle Head Traded, nasıl okunduğunu bilmiyorum, oyuna eklendi. Bunlara Armory Star kullanarak sahip olabiliyordun. Fakat sorun şu: yıldız kazanmanın tek yolu oyun oynamak ve XP kazanmaktı. Bu çok yavaş bir yöntemdi ve insanlar en hızlı yolu bulmakta geç kalmadı. İlk başta Dust 2'de casual maçlarda herkes el bombalarıyla ortada birbirini patlatıyordu. Valve bunu çok hızlı yamaladı ama hala yeterli değildi. Sonrasında biri bir açık keşfetti ve bu şekilde 10 dakikalık bir deathmatch'te 50 yıldız kazanabiliyordun. YouTuber'lar, Twitch yayıncıları, hatta rastgele oyuncular. Herkes bu sunuculara girmeye çalışıyordu. Çünkü iki sebebi vardı. Karlıydı, içerik için harikaydı. Ama bu açıkça niyet edilen bir davranış değildi. Ve Valve hemen harekete geçti. Yaklaşık 200 yıldızdan fazla kasan herkes bir yıllığına trade ban yedi. Liderlik tablosundaki açık hileciler mi? Onlara dokunulmadı. Ama Valve'ın skin sistemini bozarsan anında patlatılıyorsun. Sonuç olarak bir exploit kullandık ve cezamızı çektik. Ama gelin bakalım hangi hesaplar ve hangi skinler banlandı. O kadar çok kişi banlandı ki hepsini tek tek anlatamam. Ama en dikkat çekici olanlara bakalım. Bu AK-47 661 mesela. Sahibinin adı Leafy, kendisi bu silahı bilerek minimal wear olacak şekilde craftladı. Ama ilginç olan şu. Bu AK banlanmadı çünkü Leafy ban gelmeden bir ay önce satmayı başardı. Ama Leafy'nin hala tonla banlı skin'i var. Dragon Lore, M4 Howl, AWP Gungnir, toplamda 45.000 doların üzerinde skin banlı durumda. Stickerları saymıyorum bile. Ve evet, Sparkles da banlı. Hem de birinci Fallout AWP Dragon Lore'la beraber. Mükemmel bir Fallout değerine sahip inanılmaz bir skin. Sonra Remix var. O da banlı. Kırmızı temalı skinlerden oluşan birinci Fallout koleksiyonu var. Sadece piyasa değeri 20.000 dolar. Sticker ve craftları saymıyorum bile. Ve Arrow. Onu unutmak mümkün değil. Çok sayıda kasa açıyor ve çıkan tüm bıçakları tutuyor. Ama en çok sticker craftlarıyla tanınıyor. Titan Holo'lu 2 AK Safari Mesh, scrape edilmiş 4 Titan kağıt stickerlı USP, Ve iBuyPower Gold'lu muhteşem bir souvenir. Duop da banlı. 60 bin dolar skiniyle beraber. Flurry de banlı. Birinci Float AK Fire Serpent'la beraber. Epidemic ise Hellraisers Deagle Blaze, birinci Float USP Whiteout ve ajan koleksiyonuyla beraber banlı. Bu skinlerin çoğu koleksiyon parçası olduğu için sahipleri bunları hemen satmayacaktır. Leafy kendi stickerlarını craftladı. Remix yıllardır float topluyor. Arrow yıllardır Safari Mesh koleksiyonu yapıyor. Ama bazı insanlar bu ban olayından o kadar sıkıldı ki ban kalkar kalkmaz her şeyi satacaklarını söylüyorlar. İşte bu yüzden birçok kişi 1 Ekim'de büyük bir piyasa çöküşü yaşanacağını düşünüyor. Yüzeyde bu mantıklı gibi görünebilir. Büyük bir satış dalgası olursa fiyatların çakılacağını düşünebilirsin. Ama daha derine inersen bunun olma ihtimalinin çok düşük olduğunu fark edersin. Çünkü bu bir yıllık ban süresi boyunca aynı anda oyun oynayan ortalama kişi sayısı 600 bin ila 1,5 milyon arasında. Ban yiyen kişi sayısı ise sadece 18 bin kişi. Evet, banlananların ortalama olarak daha değerli envanteri olabilir. Ama bu sayı çok küçük bir oran. Başka bir açıdan bakalım. Banların geldiği dönemde CS2'nin toplam piyasa değeri şu ankinden 2 milyar dolar daha azdı. Bir yıl önce Factory AK Hydroponic 2000 dolardı. Şu an 8000 dolardan fazla. Factory New Desert Eagle Emerald 300 dolardı. Şu an 1100 doların üstünde. Evet, bu ekstrem örnekler ama çoğu skinin grafiğine bakarsan hepsinin fiyatı yükselmiş durumda. Aslında bu bir anlamda yatırımlarımızı elde tutmaya zorlandık ve bu süreçte ciddi şekilde değerlendiler. Elbette bazı insanlar kar almak için hemen satacak. Ben de birkaç skin için aynısını yapacağım. Ama asıl soru şu. Bu fiyat artışları insanları satmaya teşvik edip piyasayı çökertir mi? Bence hayır. Ama çok kısa zamanda göreceğiz. Çok ilginç olacak. Ve ayrıca gerçekten tam zamanında unban olup olmayacağımızı görmek de merak konusu. Ya bu geçici ban kalıcı hale gelirse bu herkes için muhtemelen bir felaket olurdu. Ufak bir hatırlatma, bu videoyu çektiğim tarih 30 Eylül fakat videonun ne zaman yayınlanacağı belli değil. Birkaç gün geçmiş olabilir, bilginiz olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorumlarınızda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.